Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cesaretin Varsa'nın yedinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Kanalımızın şu anda YouTube'a başladığımdan beri en uzun olan serisi arkadaşlar. Bugün bunun videosunu çekiyoruz arkadaşlar tekrardan. Instagram'a attığım bir durumdan, yani dedim ki cesaret gerektiren görevler yazın, çok değişik, yani akla gelinmeyecek görevler yazmışsınız arkadaşlar. Bugün bu görevleri yapacağız. Daha çok bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve zil tuşundan bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi yine o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda yeni görevimizle alakalı olan şey bu. Arkadaşlar görevimizde zaten şimdi altta göreceksiniz. Yüzüne mayonez sür. Çok kötü kokuyor. Aynı çiğ yumurta gibi kokuyor arkadaşlar. Sadece ben şuraya, şuraya şöyle süreceğim. Fazla sürmem. Arkadaşlar çok kötü ya. Midem bulandı arkadaşlar. Çok kötü, aşırı kötü. Bu görevimizi arkadaşlar başarıyla tamamladık. Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Mayonez neden böyle kötü kokuyor bilmiyorum. Bu arkadaşlar görevimiz başarılı ve bir sonraki görevimize geçelim. Ve arkadaşlar sıradaki görevimiz bu mandallarla alakalı. Sıradaki görevimiz arkadaşlar evde bulduğum bütün mandalları koluna teker teker, yani kaç tane varsa bilmiyorum. Böyle arkadaşlar iki koluma da asacağım. Yani şey yapacağım. Arkadaşlar çok küçük bir mola verelim. Zaten arkadaşlar mola verelim derken arkadaşlar şimdi ben bu mandalları asacağım. Yani koluma yapacağım arkadaşlar. Oraları da hızlandırmaya alacağım. Ama hızlandırmaya almadan önce arkadaşlar çok küçük bir ara veriyoruz. Ve arkadaşlar siz de o sıra zaten mandalları koluma astığımı göreceksiniz.
Zaten oraları hep hızlandırmayla aldım. Kolumun son hali böyle. Bu görevimizi de başarıyla tamamladık. Çok komik bir hal aldı. Ve bir sonraki görevimize geçelim. Arkadaşlar kolumu şöyle size bir göstereyim. Şuralar şöyle. Şurası şöyle. Sırf bir de şurada var arkadaşlar çizikler falan. Ve arkadaşlar sıradaki görevimiz limonun kabuğunu ye. Yani bunu yiyeceğim arkadaşlar. Bu arada gerçekten de yiyorum arkadaşlar. Tadı berbat. Bu görevimizi başarıyla tamamladık arkadaşlar ve bir sonraki görevimize geçelim. Ve arkadaşlar sıradaki görevimiz bu küçük şey. Dikkat sağlığa zararlıdır. Sovyet içeriği çocuklara satılmaz, verilemez. Arkadaşlar sıradaki görevimiz koluna. Bugün de kolumdan çok şey istiyorsunuz arkadaşlar. Dax diliyle herhangi bir harf, baş harfin herhangi bir şey yaz, üstüme döküldü. Bu arada arkadaşlar bunu çıkartmayacağım. Buraya ne yazalım? Kanalımızın S'sini yazalım arkadaşlar. Bu Dax dili inşallah çıkar. Ben çıkmaz diye biliyorum da. Çok da güzel yapamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Yani şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle S. Bir de yanına arkadaşlar M yapacağım. O da benim baş harfim. İnşallah yapabilirim yani. Çünkü kuruyacak şimdi. Şuraya yapalım M S. Mehmet'in M'si, son şansın S'si.
Arkadaşlar bitti. Mehmet'in M'si son şansın sesi. O kadar da güzel yapamadım. Bu görevimizi de başarıyla tamamladık arkadaşlar ve bir sonraki görevimize geçelim. Arkadaşlar ve son görevimiz. Şu küçücük şey benim kafamı yık, yani kafamı dediğim sırtımı yakacak arkadaşlar. Yum, sırtımda yumurta kır. Arkadaşlar bu yumurtayı kameraman sırtımda kıracak. Yani sırtımda dediğim kazamda kıracak. Arkadaşlar evin içinde yapamayacağımız için bu görevimizi dışarıda yapacağız. O yüzden araba sesleri, kuş sesleri, insan sesleri geliyor olabilir. Hadi yine o zaman görevimizi yapmaya geçelim. Arkadaşlar şu anda elimde yumurta var. Bu yumurtayı kameramana veriyorum. Ve şimdi benim sırtım, sırtımda kıracak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ekip dedi ki en sevdiğin şeyini giy dedi. Onu batıralım. Ben de arkadaşlar kabul ettim. Hadi. üç. Arkadaşlar dediğim gibi araba sesleri, traktör sesleri geliyor olabilir. Çünkü bahçede çekiyoruz, görüyorsunuz arkadaşlar burada biber kurutuyorlar. Hazırım.
Olmadı.
Kırılmıyor arkadaşlar. Ben kırmayı deneyeyim. Kırılmıyor. Kırılmıyor arkadaşlar. Kafamda kırayım diyeceğim de daha yeni banyo ettim videoya gelmeden önce. O yüzden ne yapacağız? Ben ne yapacağımızı biliyorum arkadaşlar. Yani olmuyor ki, ne yapalım, nasıl yapalım? Kırılmıyor arkadaşlar. Çok sert bir yumurtaymış. üç, iki. Vallahi kırılmıyor arkadaşlar. Başka bir yumurta alalım ve başka bir yumurtayla deneyelim. Şu anda başka bir yumurta aldık ve tekrardan kameramana veriyorum. Az önceki yumurta bir türlü kırılmadı arkadaşlar. Birazcık hazırım, birazcık sert vur.
Hazır mısın? Dışarı...
Uzaktan değil yakından vur.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar bunlar yapamıyor. En iyisi ben yapayım. Takipçilerim için. Kırılmıyor arkadaşlar ya. Nasıl bir yumurta bu anlamadım. Arkadaşlar kırdım. Kırdım.
Eğilseydin keşke.
Şöyle arkadaşlar. Yumurtanın geri kalanı yerde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok cesaretim varsa istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda sırtım çok kötü. Hemen gidip banyo edeceğim tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.